Kırk adım. Selam. Dur. İleri. Bak. Sağa. Sola. Geriye. Dön. Silah ve arkadaş tut. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. İcabında vatan. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Hayatımı seve seve feda edeceğime. Hayatımı seve seve feda edeceğime. Namusum üzerine. Namusum üzerine. And içerim. And içerim.